Yayına başladığımızda konuya hakim olmayan vatandaşlarımız vardır. Şimdi yakın zamanda hem basına hem de sanal aleme düşen konu Avrupa'da yaşayan vatandaşların yoklama belgeleri göndermediklerinden dolayı Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından aylıklarının kesilmesiyle ilgili. Bu kesilmelerin sebebi Sosyal Güvenlik Kurumu böyle her iki yılda bir emekli olan vatandaşlarımızı denetlemektedir. Nedir bu denetim? Yani kişi yaşıyor mu? Veya yaşadığı ülkede yeniden tam zamanlı veya yarı zamanlı bir işe başladı mı? Yani gelir elde ediyor mu? Ve bununla, bunlarla ilgili gelişmeleri öğrenmek için yazı göndermektedir. Bu yazılar bazı vatandaşlarımız ev adreslerini değiştirdiği için kişiye ulaşamamakta. Türkiye S G K bu aylığı durdurmaktadır. Veya önce aylığı durdurmakta, sonra vatandaş da tabii ki internet veya e-devlet şifresinden aylığının durdurduğunu görünce hemen bir telaşa kapılıyor. Hiç merak etmeyin. Yoklama belgesi dediğimiz belge nedir içeriği? Kişinin adı, soyadı, T C kimlik numarası, Türkiye'den emeklilik tahsis numarası. Önce kişiyi tanımak için bu bilgiler dolmakta emekli tarafından. Sonrasında da yaşadığı ülkede tam zamanlı veya yarı zamanlı çalışıyor mu? Veya ikamete dayalı sosyal yardım ödeneği alıyor mu? Veya krank parası alıyor mu? Ya da sosyal plana girmiş ve eksik olan Arbeitslosengeld bilgilerini almaya başlamış mı? Yani birçok kişinin durumu farklı oluyor tabii ki. Bunların tespitinde o yoklama belgesi dediğimiz ilgili belge kullanılmaktadır. Bu belge kişi tarafından doldurulup imzalanır. Türkiye'den hangi ilin Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli olduysa o ilin Sosyal Güvenlik Kurumu'na taahhütlü postayla gönderildiğinde durdurulmuş olan emekli aylığı yeniden birikimleriyle beraber başlatılır. Şimdi bu ilk videomuzdu. Bu hem de TikTok'ta sizlerle tanışma videomuzdu. İnşallah yine önümüzdeki günlerde fırsat buldukça yine gecenin ilerleyen saatlerinde veya günün ortalarında sizlere yeni yeni gelişmelerden bahsedeceğim. Sizler de hem TikTok sayfamıza hem de YouTube kanalımıza üye olabilirsiniz. Bunların hepsi ücretsizdir. Tamamen sizleri bilgilendirmek amacıyla yapılmaktadır.
Memnuniyetinizi tabii ki dostlarınızla, şikayetinizi de şahsımla paylaşın. Ben yine elimden gelen bilgim dahilinde sizlerle ilgili olan bütün soruları cevaplamaya ve sizlere bir çözüm bulmaya çalışacağım. Şimdilik bu akşamlık bu kadar diyelim. İnşallah önümüzdeki günlerde yine görüşeceğiz. Sizlere Almanya'nın Heilbronn şehrinden kucak dolusu selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.